Ben yine de bunu size söylüyorum. Eğer sizde biraz mertlik varsa bu soruma cevap vereceksiniz. Aksi takdirde ilmin haysiyetini taşıyacak insanlar değilsiniz.
وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Ya eyyühen nebiyyü ittaqillaha ve la tuti'il kafirin vel munafikin innallaha kâne alimen hakîmâ. Ayet Ahzab suresi 1. ayet. Allahu Teala buyuruyor ki ey Nebi, Allah'ın buyruklarını yerine getirerek kendini Allah'ın azabından koru. Ve la tuti'il kafirin vel munafikin. Kafir ve münafıklara itaat etme. İtaat şirki de vardır. İnna Allaha kâne alimen hakîmâ. Şüphesiz Allahu Teala alimdir. Alim ilk önce takdim edilmiş. Neden? Çünkü ilmi olmayan hakim olamaz. Vettebi ma yuha ileyk. Ma'yı genel olarak kullanılmış. Niye? Çünkü vahiy tek Cibril kaynağıyla gelmiyor peygambere. Vettebi ma yuha ileyk. Tabi ol neye? Sana vahiy olana tabi ol. Kimden? Min rabbike, Rabbinden. İnna Allaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Şüphesiz Allahu Teala sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Ve tevekkel alallah. Allah'a tevekkül et. Allah'a kendini teslim et. Allah'a güven. Allah'a dayan. Ve kefa billahi vekila. Allah Teala kendisine tevekkül edenlere kafidir, yeterlidir. Tabii ki bu din düşmanlarının Kur'an üzerinde bilgisizce dillerini uzatması, özellikle Allah Resulü'nün sünnetini inkar edenler, bir metni bile anlayacak kadar kapasiteleri olmadığı herkesçe bellidir. Bunlar eğer hadisi ya da Kur'an'a karşı geldiklerinde ilmi bir şekilde red etselerdi biz diyecektik bu adamların yanında hak vardır. Yani bir hadisi inkar ettikleri zaman adamlar cerh ve ta'dili bilmediklerinden dolayı, isnad ilmini bilmediklerinden dolayı tek tuttukları şey nedir? Benim aklıma uymuyor, Kur'an'la zıttır ya da Kur'an Kur'an'a zıttır, ben bu Kur'an'ı kabul etmiyorum. Özellikle mealciler ve ilimde yani ayakları derinleşmeyen insanların genelde tutumları budur. Bu da neden kaynaklanıyor? Cehaletlerinden kaynaklanıyor.
Ve özellikle bu mealciler Kur'an'ı bilmediklerinden dolayı, Arapçanın inceliğini bilmediklerinden dolayı, Peygamber Arap'tı, Arapçanın çok inceliklerini biliyordu. Allahu Teala özellikle onun dilinden ona kitabı yolladı ve bu Kur'an'ı ona vahyetti ve bu Kur'an'ın öğretisini de kendisinin ona öğreteceğini söyledikten sonra işte bunlar bir peygamber bu din hakkında, Kur'an hakkında ileri geri konuşamaz ama kendileri istedikleri kadar konuşuyorlar ve Kur'an'dan anlamıyorlar. Şimdi biz onlara şayet sorsak, mesela Allahu Teala Mumtehine 4. ayette ne diyor? قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ ف۪ي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Şüphesiz olmuş sizin için usvetun hasene. Güzel örnekler kimde? İbrahim'de. Buradaki kânet fiili neden dişi gelmiş? Bir mealciye soralım. Burada kânet kelimesi neden dişi gelmiş? Her şeyden önce eğer bunlar hakikaten Kur'an'dan anlıyorlarsa bizim yapacağımız bu videoya bir cevap versinler ki biz de bilelim hakikaten de bu adamlar Kur'an'dan anlıyorlar. Mumtehine 6. ayette ise لَقَدْ كَانَ لَكُمْ diyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ. Orada ise fiili muzekker dediğimiz erler için kullanmış. Peki neden? Hani siz Kur'an'ı iyi biliyorsunuz ya, ondan dolayı size soruyorum. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Burada ise el muteessa bihi, kendisini örnek aldığımız kişileri ilk önce takdim ediyor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Ama 4. ayette لَقَدْ كَانَ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Usveyi ilk önce takdim ediyor. Peki bunun bu şekilde farklılığının inceliğini mealci bana söylesin. Ve aynı şekilde Ahzab suresi 1. ayette Allahu Teala لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Aynı şekilde fi Rasulillahi yani muteessa bihi, kendisini örnek alacağımız şahsiyeti usvenin üzerine takdim ediyor. Neden? Ve aynı şekilde Ahzab suresindeki fiil eril olarak gelmiş. Erkekler için kullanmış. Mümtehine 6. surede de erkeklerin fiilini kullanmış ve Mumtehine 4. ayette de aynı şekilde başka bir uslupla dişi olarak kullanmış. Bunun münasebeti nedir? Eğer mealcilere bunu özellikle söylüyorum. Bunun cevabını verseniz o zaman ben bilirim hakikaten siz Kur'an'dan anlıyorsunuz. Aksi takdirde Kur'an ve sünnet üzerinde ileri geri fazla sallamayın, siz rezil olursunuz. Allah sizi ıslah etsin ve nice tarihte sizin gibi insanlar gelmişler ve tarihin çöplüğünde de kaybolmuşlar. Ben yine de bunu size söylüyorum. Eğer sizde biraz mertlik varsa bu soruma cevap vereceksiniz. Aksi takdirde sizin ilmin haysiyetini taşıyacak insanlar değilsiniz. Allahu Teala bizleri ve bütün Müslüman kardeşlerimizi böyle insanların telbisi iblislerinden muhafaza eylesin. Telbisi iblis nedir? Batılı, şirki, pisliği her zaman hak suretinde göstermek. Bugün mesela özellikle biz görüyoruz yani kendine İslami camia diyen tevhidçi ile sofiler bile herkes kendisinin haklı olduğunu söyler. Daha önce de söylemiştik. Yani hak kişilerle bilinmez. Hakkı bilin, hakkın ehlini tanırsınız. Biz hakkı bilmediğimizden dolayı kimin ağzı laf yapıyorsa insanlar ona göre ikide bir din değiştiriyorlar. Bir gün mealci oluyorlar, bir gün 19'cu oluyorlar, yarın 7'ci oluyorlar. Daha neler neler çıkacak Allah bilir. Allahu Teala bizleri ve sizleri bunların şerlerinden, desiselerinden, telbislerinden muhafaza etsin. Allahümme amin ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.